Bu diyarlara geldim geleli. Ata toprağı temiz kokar belli. Yine de insanlık adına çakallar gördüm. Selamet deyip kan emenler belli. Gruplar halinden talanlar gördüm. Kahramanlar gibi hak arayanları alanı, dağlanmış yoksulu, ölenler gördüm. Bu ülkede çalışmadan zengin olanları, kuduz köpekler gibi ölenler gördüm. Kerbela'da hak uğruna susuz kalanlar, çok engeller geçen yiğitler gördüm. Torunlarına kanlı miras bırakanlar, yılan gibi kafası ezilenleri gördüm. Namuslu şair yazar bu doğruları. Bir günlük katığa oy verenleri, kaleminin namertliğe silah yapanları, yine de bu sebepten ölenler gördüm. Ozan olanın dilinden, sazından belli. Vatan sağ olsun diyenleri, gariban çocuğunu kullananlar gördüm. Yetişmezse adalet bu ahkamlara, kalemim yetişmezse bu densizlere, alayını, alayını bir şarjöre dizer, öyle giderim.